Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Manisa Kıvrık Gagalılar ve Kafes Kuşları Sevenler Dayanışma Derneği resmi YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, dernek kanalımıza destek olmak ve daha fazla videolar gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yüklenen videolara yorum yapıp beğenmeyi unutmayalım lütfen. Bu videomuzda sizlere kanaryalarda bit oluşumu, neden oluşur, nasıl oluşur, önlemleri nelerdir, zararları nelerdir, bunları paylaşacağım. Kanaryalar diğer kafes kuşlarına nazaran bit oluşumuna daha müsait canlılardır. Kanaryalarımıza bulaşması veya yapışmasıyla müdahale edilmediği süre boyunca kanaryalarımızın canını acıtacak, kanını emecek ve bu nedenle iştahsızlığa yol açacaktır. Ve bu devam ettiği sürece yavaş yavaş ölümler meydana çıkacaktır. Önce tüneklerimizi bir araya topluyoruz. Ve şu aralarını birer kredi kartı veya e, kartvizit yardımıyla temizliyoruz. Önce bu tarz bir boşluklarını alalım. Hemen bitler öldü zaten. Görülüyor. Mesela şuna bir bakın. Şunda da bayağı var. Şöyle sürekli aralarını bir temizleyelim. Her birinin tellerine koyduğumuz aralarını birer birer temizleyelim. Tekrar başka bir işlem daha yapacağız zaten. Bitleri görebiliyorsunuzdur umarım.
Tekrar yakından bir göstereyim sizlere. Şu anda çıkan bitler. Bu videoda da gördüğünüz gibi bitler yuvalarını kafes tellerinin gireceği deliklere yapmaktadırlar. Peki bunun için ne gibi önlemler almalıyız? Öncelikle eşlerimizi koyacağımız kafes gözlerimizi tellerinden çıkartıyoruz. Tüneklerinden çıkartıyoruz. Ve gaz yağı, mazot, saf alkol gibi yakıtlarla iyice her tarafına yedirecek şekilde temizliyoruz. Bu işlemi sürekli yapmaya devam edelim. Mazot ve gaz yağları gibi yakıtlar bit oluşumunu birebir önleyici kimyasallardır. Ve şu kafes tellerinin girdiği deliklere özellikle ve özellikle daha çok dikkat edelim. Bir sonraki videomda göstereceğim zaten veya bu videoda da araya koyabilirsem bir örnek göstereceğim neler olabilir diye. En ince ayrıntısına varana kadar temizleyelim. Ve bu temizliği yaparken gözlerimizde, yani e, kafes gözlerimizde herhangi bir kuşun olmamasına dikkat çekelim.
Bu işlemi iyice yaptıktan sonra yaklaşık bir iki saat beklemeye alalım. İyice bir otursun, girmek istediği yerlerde bitleri öldürsün. Çünkü yakıt kimyasal olduğu için bitler fazla barınmayacaktır. Bu işlemi iyice bitirdik. Bir saat bekledik ve bu, bu bir saat sonra, ortam bir bir iki saat sonra çamaşır suyu veyahut da e, klorak gibi malzemelerle kafesimizi tekrardan aynı işlemi yapıyoruz. Yani şu anda az önce uyguladığımız işlemin aynısını tekrardan çamaşır suyu gibi kimyasallarla yapıyoruz. Temizlikten iyice arındırabilmek için. Kafes gözlerine uyguladığımız aynı işlemi bu sefer tahta tüneklerimize ve kafes tellerimize de aynı şekilde uyguluyoruz. Bunu mazotla ve aynı gene aynı şekil gaz yağı gibi yakıtlarla yaparsak daha iyi olacaktır. Evet, sıra kafes tellerimizde. Bunların ince noktaları çok olduğu için birazcık daha nazik davranmamız gerekiyor. Ve yine aynı şekil kafes tellerinin girdiği gözleri ve tel uçlarını iyice mazotlayalım.
Bu göz telimizi de alalım. Ve buna da aynı işlemi yapalım. En ince ayrıntısına varana kadar tekrar tekrar temizleyelim. Tekrar tekrar temizleyelim. Öncesinde uyguladığımız mazot ve gaz yağı gibi yakıtlarla kafesimizi komple dezenfekte ettikten sonra bu sefer eczanelerde, veterinerlerde, pet shoplarda rahatlıkla bulabileceğimiz bit tozları veyahut da bit sıvıları tarzı ilaçlar, kimyasallar vardır. Bunları sıkıyoruz. Önce kafes tellerinin gireceği deliklere, boşluklara sıkmaya başlıyoruz. İyice yedirecek şekilde sıkıyoruz. Sonra devam kafeslerimize. Kafes aralarına yuva yapabilecek şekilde, yuva yapmamalarını önleyebilecek şekilde sıkıyoruz. İyice yedirelim. Ve bu işlemi uyguladıktan sonra pet shoplarda, veterinerlerde rahatlıkla gene ulaşabileceğimiz dezenfekte tozları ve sıvıları vardır. Bu işlemden sonra bu sefer bunu uyguluyoruz ve aynı yine aynı şekil ilk önce kafes tellerinin gireceği deliklere. <coughs> Çok fazla yakın olmayalım arkadaşlar. Ağır bir kimyasaldır bunlar. Ve bunları da iyice yedirdikten sonra ortalama bir iki saat gibi bir bekleme süresini alıyoruz. Ve daha sonra kafesimizi kuru bir bez ile komple baştan aşağıya bütün uyguladığımız işlemlerin üstünden geçmek şartıyla siliyoruz. Ve kuru bezle.
Bu sefer sıra kanaryalarımıza kullanacağımız yuvalıkların bitlerden arınmasına ve bitlerden önlenmesine geldi. Bunlar için de keçemizi ilk önce ayarlıyoruz. Koyacağımız yuvayı ayarlıyoruz. Yuvayı daha önce mazotladığım sünger ile altını üstünü komple bir siliyoruz. Ben videoyu fazla da uzun tutmamak adına bazı olanakları daha çabuk geçiyorum ama siz bunlara birer saat, ikişer saat arayla yaparsanız daha iyi olacaktır. Yani şöyle söyleyeyim, ben şu anda bu mazotlamayı yaptım. Mazotla yıkadım, temizledim her tarafını. Keçeyi kenara koyayım. Mazotladıktan sonra ortalama gene bunu, bu yuvalığımızı bir saat, bir buçuk saat gibi süre dinlendiriyoruz. İyice kurutuyoruz. Ve kuruduğunu gördükten sonra bu sefer yine aynı şekil bit ilacımızı, sıvı bit ilacımızı her tarafına yedirecek şekilde sıkıyoruz. Yine tekrarlıyorum, bu işlemi bir iki saat sonra yapın. Yani mazotladıktan, mazotla yıkadıktan, temizledikten bir iki saat sonra yapın. Ben şu anda video fazla uzun tutmamak adına yapıyorum. İyice bit sıvımızı da yediriyoruz. Bu işlem olduktan sonra, bu işlem de olduktan sonra kanaryalarımızın yuvalarına bit tozumuzu ekliyoruz. Bunu yuvalığa da ekleyebilirsiniz, keçeye de ekleyebilirsiniz. Şu şekil göstereyim ben. Bu da bit tozudur arkadaşlar. Az önce kullandığım bit sıvısı ve bu da bit tozudur. İyice her tarafına değecek şekilde döküyoruz. Pudra gibi bir şeydir zaten bu da. Çok da fazla abartmayalım çünkü ne kadar uzun süre kalacağını bilmiyoruz. Kuşlarımıza çok fazla bulaşmasının dönemiyle kaşıntıya neden olacaktır. Bunu yaptıktan sonra hafif bir atalım ki kabası gitsin çünkü bu sefer kuşlarımıza karış, kaşıntıya neden olacaktır. Keçemizi yuvalığımıza taktıktan sonra keçemizi kuşlarımız çıkartmasınlar diye, oynamasınlar diye, çünkü buradan sürekli köşelerden sürekli böyle e, tiftikleyeceklerdir. Oynatmasınlar, dışarıya atmasınlar, düşürmesinler diye altından yanlarından dikiyoruz arkadaşlar şu şekil, şu şekil. Şu anda dikilmiş bir keçemiz bu yuvalığımıza. Keçemizi diktik. Bütün bu işlemlerimizi yaptık. Ve Kafesimize astık, tellerimizi astık, tüneklerimizi koyduk, suluklarımızı taktık, yemliklerimizi taktık. Kuşlarımızı bu şekilde gönül rahatlığıyla koyabiliriz. Ve bu işlemlerin hepsi bittikten sonra sanmayın ki bit işlemi bir daha gelmeyecek ve bir daha gelmez. Şunu hiçbir zaman unutmayalım arkadaşlar. Temizlik, temizlik, temizlik. Kafes kuşlarında en önemli şeylerden birisi temizliktir. Temizliğe devam etmek için neler yapmalıyız? Gene bunu da tekrarlayayım. İki günde bir, üç günde bir arayla, yani çok fazla sık sık kullanmanızın bunun çok fazla yararı veya zararı olacaktır değil ama iki günde bir, üç günde bir kullanmanızı şiddetle tavsiye ederim. Çok sık kullanmanız çok da fayda sağlayacaktır demiyorum ama iki günde bir, üç günde bir kullanmanızı tavsiye ederim. Ve bunu kafesinizde kuşlarınıza çok fazla gelmeyecek şekilde, bu bit tozu için, bit sıvısı için konuşayım. Çok fazla gelmeyecek şekilde altlarına, köşelere, yeme, mamaya ve suya değmeyecek şekilde sıkalım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Dernek kanalımıza destek olmak, daha fazla videolar gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yüklenen videolara yorum yapıp beğenmeyi unutmayalım lütfen. Bir sonraki eğitim veya tanıtım videolarında görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.